Semanur'un Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz fırında top patatesli tavuk sote. Orta boy 6 patatesimizi küp küp doğruyoruz. Kaynamış sıcak suyu üzerine ekledikten sonra haşlaması için ocağa alıyoruz. Patatesler haşlandıktan sonra süzgeçten geçiriyoruz. 2 kaşık kaşar peyniri, 1 çay bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz, karabiber ve kekik ekliyoruz. Tavuklarımızı yıkadıktan sonra küçük kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyduktan sonra rengi dönene kadar kavrulur. 1 adet orta boy soğanımızı ince şekilde doğruyoruz. Soğanları ekleyip biraz daha soteleriz. 3 yeşil biber, 1 tane kırmızı biberimizi küçük küçük doğruyoruz. Biberlerimizi de tavaya aldıktan sonra mantarlarımızı da küçük bir şekilde doğruyoruz. Mantarlarımızı da tavaya alıyoruz. 1 çorba kaşığı salça, birer tatlı kaşığı karabiber, pul biber, nane, kekik, tuz ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu işlemi patateslerimiz ılık bir şekilde yapıyoruz. Patateslerimizi elimizle yuvarladıktan sonra ortasına bir çukur açıyoruz. Tavuk sotemiz sıcak bir şekilde patateslerimizin üzerine koyuyoruz. Üzerlerine rendelenmiş kaşar koyuyoruz. Son olarak suyla açtığımız salçalı sosumuzu döküyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında kaşarlar eriyene kadar pişiririz. Güzel tarifler için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.